Aha, yavaş.
Karan yavaş Karan.
Tamam. on iki.
Benim.
Benim sıfır zaten. Ay dur senin televizyondan açayım. Şu an aklıma geldi.
Yavaş. Yavaş tamam mı Yiğit Ali? Hadi tut bakalım. Tutabilir misin? Efendim? Hah, ben de diyecektim bilmiyorum çünkü. Dikkatli olun tamam mı? Hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Hadi Karan söyle. Merhaba arkadaşlar. Mıs mısır vereyim mi daha size?
Hı?
Balık kraker vereyim mi daha? Hop. Aa, bir sürü. Yavaş yavaş bir tane bir tane Yiğit Ali. Yiğit o bir tane bir tane tamam mı? Hülya Galatasaraylı mıydın sen?
Evet.
Tamam. Bir kişi izliyorum. Eve girince başım sızlamaya başlıyor.
Neden?
Bak başladı yine. Kafam tutuyor.
Evet, bir oldu. Benimki kırk sekiz.
Ne oldu
Gizem peki ben bu canlı yayınlarda saate ekleniyor mu biliyor musun? Sen canlı yayın yapmadın ki gerçi.
Bir kere yaptık.
Ekleniyor muydu saate?
Bence eklenmiyor.
Değil mi?
Bilmiyorum ne.
Ay. <laughs> Su diye düşündüm biraz. Benim suyum vardı, neredeydi ya?
İç sen. Sen su iç Hülya, kendine gel bir. Benim başım.
Ben şu an aklımda şey, bu saatleri ne kadar çabuk doldurabilirim ve bin abone nasıl olabilir?
Abone doluyor. Saat dolmuyor.
Çok izlenmezse dolmaz ki işte.
Mama, um, mama, mama.
Dolar dolar. Ama dediğin gibi şey daha çabuk doluyor. Abone. Hatta ben abone için uğraşıyordum ya, sonra sen bana dedin ki onunla neden uğraşıyorsun?
Saat dolsun.
Saat doldu.
Ama şöyle bir şey var, abone gelirse işte saat dolacak. Niye biliyor musun?
Tam da abone olmayanlar da izliyor ama.
Sen açıyordun saati dolsun. Ha?
Abone olmayanlar izliyor daha çok. O da var. Şimdi sen insanları zorla abone yapmaya çalışıyorsun ama o aboneler hiçbir şekilde izlemiyor ki. Önemli olan izleyen abonenin gelmesi.
Bilmiyorum.
Bir şekilde benim artık bir şeyler yapmam lazım. İşte ben şeye
Hasan'a meydan okumanın zamanı geldi. Hasan bizi izliyormuş şimdi.
Bir tek senin televizyon aç. <laughs> Bin kişi. Şimdi yirmi beş çocuğa öneriyor ve yirmi beş çocuğun yirmi beşi de bunu izlemiyor mu? Hiç inandırıcı gelmiyor bana. Bence yirmi beş kişi önermiyor şu an. Seyirci kaç oldu göremiyorum. Oh güzel. Ay beş yüz gördüm. yüz mü o ya? yüzmüş. beş yüz gördüm bir an sevindim.
Keşke. Nerede?
Vallahi bir an sevindim.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın. Evet. E, Yiğit Ali'nin Macera Dünyası'na da abone olabilirsiniz.
Macera dünyası. Yazamaz çocuklar. Çocuğa özel yapmadın mı?
Evet.
Ne zaman?
Neredeyse işte. Yine de söyleyeyim dedim.
Bak bak tipe bak.
Yiğit Ali bu saç ne ya? Anca herhalde Sergen gelince benim yemek düzenim, ev düzenim.
Hı?
Evim temiz, hani öyle bir düzen değil de şey.
Evin gayet temiz değil mi?
Aha, yok şey düzeni, yemek düzeni.
Hı.
Uyanma, kalkma, yat bilmem ne. Böyle oturmayacak.
Vallahi onlar olsa da olmaz izlemem benimki yani. Ben bu aralar yatıyorum ya.
Yat, dinlen.
Yiğit Ali de yatıyor sabahları
Biliyorum, bir ara. Karan bir buçuk yaşındaydı falan herhalde. O zaman, şimdi benim ilk hamileliğimde hep şey olurdu. Uykum gelirdi, sürekli uyku uykulu haller. Dönüp dolaşıp esniyorum diyorum. Sergen'in biri dikkatimi çekti. Ne oldu diyor sana, neden sürekli uyku? Olduğum yerde uyuyakalıyorum. Meğersem ilaçlardanmış ama.
Hmm.
O zaman hap kullanıyordum ben. Ee, kol bacak için. Yine ağrılarım, sızılarım vardı.
Hmm.
Meğersem ondanmış. Sonra ilacı bırakınca düzeldim.
Ama korku basmadı değil.
Ama